Zannetmeyelim ki Kürtçülük meselesinde canım P K K ile anlaşalım, varsın Güneydoğu Anadolu'yu verelim, orada Kürdistan kurulsun demekle bu iş bitecek zannetmeyelim. Kim ortaya çıkıyor? Federasyon kurmak lazım diyor. Kürt gerçeğini tanıyın diyor. Sen Türk milliyetçisisin peki, sen Türk milliyetçisi olduğun gibi Kürt milliyetçisine de hak tanı diyor. Tabii ben onlara yıkıl oradan köpek diyorum. Ben Türk milliyetçisiyim. Türk milletinin varlığının savunucusuyum. Türk milletinin içinde Türk